Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Rabbim sağlık sıhhat versin. Arkadaşlarım bugün yine bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait. Çok cici, güzel bir örnek oldu. Bebek battaniyesi olarak düşündüm. Sizler dilediğiniz alanda kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Tasarım el işi güncesi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen zincirimizi çekelim. Zincirimizin üzerine arkadaşlarım bir sıra kutucuklar oluşturuyoruz. Daha sonra üzerine örneğimizi başlıyoruz arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5. zincirin üzerine bir trabzan yaptım. Bir zincir. Alttan bir atlıyoruz. Hemen ikinci zincirin üzerine bir trabzan, bir zincir, alttan bir zincir atlıyoruz. Hemen yanındaki zincirin üzerine bu şekilde kutucuklar oluşturuyoruz arkadaşlarım. Bu arada örneğimiz iki sıradan oluşmakta. Kolay bir örnek. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenerek, severek yaparsınız arkadaşlarım. Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet, bu şekilde ilk sıramız kutucuklar oluşturuyoruz. Arkadaşlarım ben bugün tek renk ile yapmayı düşündüm. Sizler her iki sırada bir renk değiştirebilir, örneğimizi daha farklı bir hale getirebilirsiniz. Evet. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Hemen ilk trabzanın üzerine bir tane trabzan yaptım. Tığın üzerini sardım arkadaşlarım. Bu şekilde hemen bir alttaki trabzanın bir altındaki trabzanın bu şekilde belinden geçiş yapıyoruz. 1 tığın üzerini sardım. 2 tığın üzerini sardım. 3 tığın üzerini sardım. 4 tığın üzerini sardım. 5 tığın üzerine alarak 5 tane ilmek çıkardım. Hafif boylarını istediğiniz boyda çekebilirsiniz. Ben bu şekilde düşündüm. Şimdi arkadaşlarım bunları 2 2 topluyorum. Bakın. 5 ilmek çıkardık ama tığın üzerini sardığımız için toplamda 10 tane, kenar ilmeğimle birlikte 11 tane oldu. <clears throat> Bu şekilde 2 2 topluyoruz. Üçüncüyü topladık, dördüncüyü topladık, kalan 5'i topladık. Evet, şimdi burada yapacağımız işlem Hemen sıra gelen trabzanın üzerine bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Diğer trabzanın üzerine bir tane daha trabzan yaptım. Tığın üzerini sardım. Yaptığım trabzanın bir altındaki trabzana geçiş yaparak tığın üzerini sardım. İlmek çıkarıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmek çıkardım. Şimdi 2 2 topluyoruz arkadaşlarım. 2 2 diye sona kadar topluyoruz. En sonda 3 tane kalıyor. Üçünü bir toplayabilirsiniz. Evet. Hemen buradaki trabzanın üzerine bir trabzan daha yaptım. Bir zincir. Tekrar sıra gelen trabzanın üzerine bir trabzan daha yaptım. Tığın üzerini sardım. Hemen bir alt trabzana geçerek tığın üzerini alıyoruz. 5 tane ilmek çıkarıyoruz. 3, 4, 5. Sonra 2 2 topluyoruz arkadaşlarım. Arkadaşlarım ipinizin kalınlığına, inceliğine, tığ numaranıza göre sizler ayarlayabilirsiniz bunları yaparken. Çünkü çok ince ipte çok küçük durabilir. Daha fazla mesela 6, 7, 8 bile çekebilirsiniz yani ilmek olarak. Kalın olursa 4 tane, 5 tane. Ben 5 tane benim ipime, tığıma göre iyi olduğunu düşündüm. Bu şekilde tasarladım. Evet. Tekrar aynı işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar 2, 3, 4, 5. Ben bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettim. Örneğimizin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlarım. Tekrar hemen yanında gözüküyor zaten. İlk trabzan üzerine bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı şekilde sıra gelen trabzanın üzerine de bir tane trabzan yapmış oldum. Hemen alt sıradaki trabzanın beline geçiş yapıyorum. Tığımın üzerini sararak 5 tane 2, 3, 4, 5 tane ilmek çıkardım. Bunları daha sonra 2 2 topluyorum. Bu şekilde 2 2 topluyoruz. Kalan 3'ü hepsini bir toplayabiliriz. Daha sonra burada kenar zincirimiz var. Hemen 3 kere de çektiğim bir kenar trabzanı yaptım. Bakın o kadar güzel duruyor ki arkadaşlarım bu şekilde.
Daha sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim arkadaşlarım. Bakın burada kutucuklarımızın yerleri belli. Buraya atlıyoruz. Burayı da hemen trabzanın üzerine trabzan yapıyoruz. Bir zincir, tekrar trabzanın üzerine bir trabzan daha yapıyoruz. Bir zincir, hemen sıra gelen trabzanın üzerine trabzan yapıyoruz arkadaşlarım. Bu şekilde örneğimizde herhangi bir farklı bir detayımız yok arkadaşlarım. Bir sıra kutucuklar oluşturuyoruz. Daha sonra örneğimizi çalışıyoruz. İki sırada bir tekrar ediyor örneğimiz. İki sırada bir renk değiştirebilirsiniz. Evet. İki sırada örnek tamamlandığı için iki sırada bir renk değiştirirseniz örgünüz güzel durur arkadaşlarım. Evet. Bu şekilde tekrar ön sırama geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. İlk trabzanımızın üzerine bir tane trabzan yapıyorum. Tığımın üzerini sarıyorum. Hemen alt trabzanıma bu şekilde belinden geçiş yaparak tığın üzerini sarıyorum. 3, 4, 5. Tığın üzerini sararak 5 tane ilmek çıkardım. Hemen bunları 2 2 topluyorum arkadaşlarım. 3, 4 ve 5. Bu şekilde tamamladık. Daha sonra hemen sıra gelen trabzanın üzerine zincir çekmeden bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki trabzanın üzerine bir trabzan daha yaptım. Tığın üzerini sardım. Hemen alttaki trabzanın belinden geçiş yapıyorum. 5 tane ilmek çıkarıyorum. 3, 4 ve 5. Hemen bunları 2 2 topluyorum arkadaşlarım bu şekilde. Biraz evvel yaptığım gibi bakın bu şekilde 2 toplayıp sonuncuyu da toplayabilirsiniz ya da bu şekilde, çok pardon, bu şekilde üçünü bir de toplayabilirsiniz. İki tarafta güzel duruyor arkadaşlarım. <clears throat> Evet. Hemen sıra gelen trabzanımı yaptım. Bir zincir. Diğer trabzanımın üzerine bir trabzan, tığın üzerini sardım. Hemen alt kısımdaki trabzanın beline geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmek çıkardım. Bunları 2 2 topluyorum.
Evet, 2 2 topluyoruz. İsterseniz üçünü bir toplayın, isterseniz ikisini bir toplayın. Evet. Hemen yanındaki trabzanın üzerine bir trabzan, bir zincir. Tekrar sıra gelen trabzanın üzerine bir trabzan daha yaptım. Tığın üzerini sardım. Alt kısımdaki trabzanın beline geçiş yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar 2 2 topluyorum. Çok kolay arkadaşlarım. İnanılmaz kolay. Kolay olmasına rağmen şahane gösterişli arkadaşlarım. Çok cici. Birçok renkle de yapabilirsiniz. Biraz evvel söylediğim gibi. Ben bugün örneğin görünümü açısından tek renk olarak düşündüm. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. 3, 4 ve 5. Tekrar 2 2 bunları bu şekilde hepsini 2 2 topluyoruz arkadaşlarım. Evet. Hemen en son ilmeğime de bir tane 3 kere de çektim. Kenar trabzanımı yaptım. Bu şekilde arkadaşlarım. İsterseniz bir arka sırayı da yapalım. Daha sonra bitirelim. Çünkü farklı bir detay olmadığı için kaç sıra yaparsam yapayım, bundan farklı bir işlem olmayacak arkadaşlarım. Bir sıra kutucuklar yapıyoruz. Diğer sırada örneğimizi çalışıyoruz. Hep bu şekilde iki sırada bir tekrar ediyor arkadaşlarım. Evet. Bu şekilde trabzanlarımızı aralarda bir zincir çekmek suretiyle arka yüzü bu şekilde, ön yüzünde örneğimizi çalışıyoruz. Evet. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlarım. Gerçekten çok güzel, çok cici, sevimli. Bakar mısınız ne kadar güzel duruyor. Bu şekilde. Bakın bu şekilde de gerçekten çok güzel duruyor. Arka yüzde gayet şık, düz. İster astarlı, ister astarsız dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Çok cici bir tasarım oldu. Ben size bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız gerçekten ne kadar güzel duruyor. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. İki tarafı da çok güzel görünüyor arkadaşlarım. Evet. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşürüz inşallah. Allah nasip kısmet ederse, Allah'tan bir mani olmazsa hep beraberiz yine inşallah.
Yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.